Herkese merhabalar arkadaşlar. Elektronik bigudi deniyoruz. Bu videoda size nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Benim de ikinci deneyişim olacak ama uzun zamandır çok istiyordum ve sonunda aldım. Bigudilere göre bir tık daha pahalı ama inanılmaz hacim veriyor. Size de şimdi ne kadar hacim verdiğini göstereceğim ve nasıl kullanıldığından bahsedeceğim. Şöyle yakınlaştırayım. Bu arada ben bunu Amazon'dan aldım. Şu anda Amerika'da olduğum için buraya sipariş verdim. Ama aynısı Hepsiburada ve Trendyol'da da aynı ürünün satıcıları mevcut. Oralardan da sipariş verebilirsiniz. Hatta aşağıya linklerini bırakacağım. Nasıl kullanıldığına dair çok fazla bir video olmadığı için ben de ilk olmak istedim. Hazırsak başlayalım. Öncelikle bunu fişe takıyoruz. Ve 15 dakika kadar kalıyor. Bu arada ilk defa denemeli bir video çekiyorum. Eğer beğenirseniz bu serinin devamı gelir. Kullandığım başka ürünler de var. Onların da denemeli videosunu atarım, aşağıya yorum olarak bırakırsınız. Şimdi bunu fişe taktım ve burada kırmızı bir ışık yanıyor. Şu anda çalışıyor ve ısınıyor bigudiler. Normalde ben şu bigudiyi çok pis. Trendyol'dan almıştım uygun fiyata. Önlerimi fön çektikten sonra kabartmak için kullanıyordum. Ama bunlar biraz zor ve bunlarla uyumanız gerekiyor ve uyuyamam. Yani şöyle rahat da durmuyor. Görüyorsunuz. Duruyor aslında. Fön çektikten sonra çok güzel duruyor ama hani bu biraz daha zahmetli. Isı verseydi eğer kısa bir süre içerisinde saçımı şekillendirebilirdi. Önce tarağımla şu kırışık saçlarımı tarıyorum. Tarağım da bu. Nascita'nın. Evet. Tarayalım. Kırmadan açıyor bu arada. Böyle bir ilk başlarda böyle bir koku geliyor yandığına dair ama merak etmeyin, bir sorun yok. Aslında böyle yağ gibi bir şey sürebilirdim ama saçlarım çok ince telli olduğu için ve bukleler hemen açıldığı için sürmeyeceğim. Saçım da bu arada bayağı uzamış. En son sadece bir sprey uygulayacağım. Bu arada ben bu köşeyi çok sevdim. Burada videolarımı çekebilirim. Saçlarımı hep yerde yapıyorum. Nedense bilmiyorum. Bir makyaj masam yok ve hiçbir zaman da olmadı. Gerek de yok. Yerde yapıyorum. Çünkü hani hep fiş kabloları yere daha yakın oluyor ve hem aynaya bakıp hem kendime bakabiliyorum. 15 dakika sonra sanırım bunu fişten çıkarmak gerekiyor ama ben ısı yapmaya devam etsin diye fişi çekiyorum. Sonra ara ara geri takıyorum ısınsın diye. Böylelikle diğer bigudiler de sıcak kalmış oluyor. Ve sararken de zaman alıyor. Dolayısıyla da soğuyor. İlk yaptığım gibi olmuyor. O yüzden ben fişte biraz uzun bırakıyorum. Bunlar ince olanlar, bunlar en kalın olanlar, bunlar orta olanlar, orta kalınlıkta. Ben bunları karışık karışık yapacağım. Yanındaki tokalar bunlar. Açıp da göstereyim. Bunlar ısıya duyarlı ve bir ince bir kalın olarak aynı bigudilere uyumlu olacak şekilde. Şöyle bakın, birisi ince, Birisi kalın. Kalın dediğim mesafe olarak yani içerisine geçebilecek şekilde. Bunları sardıktan sonra tutturuyorsunuz. El yakıyor mu diye soranlar olmuştu. Asla el yakmıyor. Hani saçı da yakmıyor bence. Çünkü o kadar çok ısınmıyor. Böyle hani şey maşa gibi ısınmıyor. Maşa yaparsın ama çok sıcaktır. Ve saçın böyle bir koku gelir ya, yani öyle bir şey yok. Sadece bir ısı veriyor yakmayacak derecede. Ve bu ısıyla saçını şekillendiriyor. Asıl hacim vermesinin sebebi saçınızda 15 dakika kadar beklemiş olması. Bir maşayı yani burada saçınızı 15 dakika bekletemiyorsunuz. O sebeple bigudi daha mantıklı olmuş oluyor. Sarıyorsunuz saçınıza maşanızı, şekil veriyorsunuz ama hemen çekiyorsunuz. Dyson'la da keza aynı şekilde öyle yapıyorsunuz ve indiriyorsunuz. Yani orada bir bekleme olmuyor. Çünkü bütün saçınızı beklemeniz gerekiyor. O zaman da süre uzuyor. Olmuyor ama bigudi ile hepsini sardıktan sonra 15 dakika kafanızda o şekilde gezebilirsiniz. Bu yüzden zaten hani 15 dakika sar, 15 dakikada bekle. Tam yarım saat sürmüş oluyor. Biraz uzun sürüyor normal Dyson'a göre veya normal maşalara göre ama bence sonuç değiyor. Siz de aynı şekilde bu farkı fark edeceksiniz. Çünkü hacmi görünce inanamayacaksınız. Hadi başlayalım. En kalın olanı seçtim. Önce şu önümü sarayım. Şöyle tutamlarımı alayım. Önümde de bayağı tutam varmış bu arada. Bunu böyle sardım mı? Sıkı yapın ki şey olmasın. Sardıktan sonra böyle topluyorum arkaya doğru. Böyle kaldı. Bunun yarısını alıyorum. Yani bunu saracağım ilk olarak. Yarısını alıyorum. Ve güzel bir şekilde sara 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 sara. Bak bu çok güzel oldu. Aynaya bir bakayım arada. Hiç sıcak değil, elinizi yakmıyor. Sıkı sıkı saralım. Artan parçaları da böyle alabilirsiniz. Kötü durmuş olabilir, biraz dağınık ilerlemiş olabilirim. Ama sonuç çok güzel oluyor. Yani illa herkes Dyson'ı önerecek diye de bir şey yok. Böyle saçlarda bir seçenek ki bence, yani tabii Dyson'ın farklı bir modern bir havası var ama elektro Bigudi'lerinde daha havalı, böyle daha böyle 80'ler 90'lar havası var. Geçen sefer yaptığımda iki tane artmıştı. Bu sefer hepsini kullanmak için daha küçük tutamlar seçiyorum. Şimdi mesela elim alıştı. İlk şunlar biraz dağınık görünmüş olabilir. Aslında çok da dağınık durmuyor bu arada. Çünkü şey hani yanları tabii ki de kayabilir ama yine de o şekli alıyor. Hadi bakalım. Bazen de içe doğru sarıyorum.
Arkaları içe doğru sarabilirim. Bence bir sakınca yok. Bu saçı geliştirdikçe geliştirdikçe size yani pratikliğini anlatan videolar çekerim ama şu anda ben de amatör bir şekilde sadece size göstermek için sarıyorum. Arkadaşlar, ay kulağım yandı. Yanmıyor diyordum. Bak yandı. Son 2 adet kaldı. Tabii ki başa kadar yanmadı. Bunu buraya. Yani kuaför değiliz arkadaşlar. Zaten mükemmel de yapacak halimiz yok. Olabilir. Son tutumu da yaptım. Sonuç bu şekilde oldu. Böyle bir 15 dakika kadar bekleyeceğim. Bakın hepsini kullandım. Göremiyorum şu anda. Şuradan bakayım. Bence gayet olmuş ya. Sadece şu aralardan çıkanlar var. O da benim saçım katlı bir saç olduğu için aralardan çıkıyor olabilir. Bir 15 dakika kadar bekleyelim bakalım nasıl olacakmış. İyice tutturun. Evet, kahvemi yaptım bu sırada beklerken. Saçlarımı açacağım. İlk sardığınız yerden başlayın. Burayı bir 20 dakika falan ben bekledim. Hani biraz fazla bekledim. Açıyorum. Çok güzel. Nick!
Yeah.
How are you?
Good, how are you?
I'm fine. Açalım. Ay çok güzel. En son halini görün siz. En son bu arada bir ışıkta da göstereceğim daha detaylı görün diye. Çok güzel. Bu sefer bayağı sık sarmışım. Şimdiden bile ne kadar kabarık olduğunu görebilirsiniz. Açtım. Sonuncuyu da açıyorum. Evet. Şimdi arkadaşlar normal maşalıymış gibi duruyor ama hazırsanız tarakla tarıyorum. Ay, çok güzel oldu. Bakın.
Işıklı bölgeye geldim. Saçımın son hali, kabarıklığı bu şekilde. Bayağı kabardı. Bence bukleler bir tık daha kalın olsaymış daha güzel olurmuş. Kalın bukleli olanlar da vardı Hepsiburada da. Ben incesini almışım. Onu da aşağıdaki linke bırakıyorum. Şöyle arkadan da göstereyim. Dyson bunu yapabilir mi arkadaşlar? Yapamaz. Hacmi görüyorsunuz ve şu anda hiçbir sprey kullanmadım. Bunun üzerine sprey de kullanıyorsanız 10 numara olur. Şöyle arkadan da göstereyim. Ne kadar kabarık olduğunu görebilirsiniz. Ben çok beğendim. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yoruma yazarsanız kötü olduysa kötü oldu diyebilirsiniz. Sonra elektronik bigudi isteyen çok vardı. Bana yorum yapan. Ben de denemeli bir şekilde olarak göstermek istedim. Saçımın son hali. Kanalıma abone olmayı ve bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.